Merhaba arkadaşlar, ben Evren Okuşluğ. Evet, ışık hızıyla şimdi ne yapıyoruz? 18. bölümde sizle beraberiz arkadaşlar. Şimdi ne yaptık biliyorsunuz geçen bölümümüzde? Bu yer ve zamana ait ifadeleri kullanmıştık. Zaman ekleri ve yer eklerini kullanmıştık arkadaşlar. Şimdi biraz daha bu konuyu pekiştirme adına ben size tahtaya biraz böyle tablo şeklinde bu işi yapacağız tahtada beraber. Sizden ricamız şu, artık yerdi, mekandı, oraya D geldi, kapalı alandı, açık alandı, in mi koyayım, at mi koyayım, yok başka about mı gelecek? Artık bunlar takılmadan lütfen notlarını güzelce al. Çünkü bundan sonra bu konuya dönüş yapmıyorum tekrardan. Yeni zamanlar açın çünkü devam edeceğiz programa. O zaman ne yap? Gerekiyorsa durdurarak dinle ve yapmış olduğumuz tabloyu muhakkak aklına, zihnine yaz. Bir yere bak notunu tut arkadaşlar. Evet. O zaman diyoruz ki bizim şimdi biliyorsunuz arkadaşlar geçen derste böyle hem yer hem zaman uygulama yapmıştık. Şimdi diyoruz ki demek ki benim bir yer adına uygulamam var. Yer adına uygulamam var. Bir de zaman adına uygulamam var. Ben genellikle en çok takıldığım şey ne? Burada İngilizce'de yer adına uygulama yaparken bir D daha koyarken takılıyorum ben. D daha koyarken. Odada, mutfakta, evde, sokakta, parkta, arabada hangi D daha bu? Şimdi sözlüğü açtığın zaman genel geçer bir tane in DDA'sı var ama buna uyuyor mu, uymuyor mu? Şu an listede bunu yapacağız. Bir de zamana ait ekleriniz var. Yani gün için, ay için, yıl için, mevsim için. Bunları şöyle bir kabaca toparlayalım. Zihninde bir şey olsun, resim olsun. Evet arkadaşlar, o zaman diyorum ki benim ilk işim yer kullanımıyla. Yer. Şimdi bilmen gereken şu. Birinci bölümde yer açısından konuşursak, birinci bölümde senin açık alan diye kullanacağın bir ifade var. Açık alan, yani üstünü kapatmadığın. Bak bunların bir yerine şöyle bir rezerve yap yani. Biz bunları %90-95 kullanıyoruz. Yani %90-95 doğru ölçeklidir. %5'lik şeyler değişebilir. Çünkü yerin yarısı açıktır, yarısı kapalıdır, bilmem nedir. O senin tasarrufunda olabilir. Biz ama 95 doğru olan bir şey yapmak istiyoruz. Açık alan kullanımındaki ifaden İngilizce'de arkadaşlar in ifadesidir. Açık alan in kullanıyorsun. Her türlü açık alan. In the park, in the garden, in the street. Şehirlerin hepsinde, in İzmir, Türkiye'de, ülkelerde bunların hepsinde in getiriyorsun. Ne yapıyorsun? Açık alan kullanımlarında. Bunun tam tersi kapalı alan kullanımın varsa, bu sefer de at kullanmayı tercih ediyorsun. Açık alanda in DDA yaparken bunun ikisi de DDA yapıyor. Yanlış anlama, farkı yok birbirinden. Anlamlar aynı. İkisi de DDA yaparken in'i açık alanda, at'i kapalı alanda tercih ediyorum. Şimdi buradan hareketle mesela gözüne şimdi evi getir. Ev ifadesi. Evi biliyorsun ne yaptık bir tanesinde? Birisi the house kullanımı. Bir tanesi de home kullanımı, değil mi?
Şimdi bunun birisinde in kullanıyorum, birisinde at kullanıyorum. Burada kullanmış olduğum ifade in the house, evde ifadesi yine DDA yaptı. Burada kullanmış olduğum ifade de ne? At home ifadesi. Bu yine ne yaptı? Evde yaptı. Farkı ne? Biz home dediğimiz ifadeyi daha böyle kapalı yuva anlamında kullandığımız için at home tercih ediyoruz. In the house yapmış olduğum mesele aklına şu gelmesin yani. Evde kapalı bir alan. O zaman niye at getirmiyoruz? Farkı bu. Bu duvardan oluşan bölüm. Bu yuva niteliğindeki olduğu için burada at tercihi yaptık. Peki bunun dışında ne var? Yer için kullanabileceğin. Yine eve ait, bak eve ait bölümler. Yani oda, banyo, salon, bilmem ne. Yani şöyle not alabilirsin. Evin bölümleri için muhakkak biz in tercih ediyoruz. Ne gibi? In the living room gibi, in the kitchen gibi, in the bathroom gibi. Tamam mı? Her türlü kullanım evin bölümleri için in. Buradan bak şimdi bir daha hareket ediyorum. Evin bölümlerinin dışında eğer İngilizce'de kelimenin sonunda room ifadesi geçiyorsa, bak room, oda ifadesi, yani classroom, aklına gelecek her türlü room. Room ifadesi geçiyorsa artık kapalılığına, açıklığına bakmadan bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? In tercihi yapıyoruz. Tamam mıyız? Yani bizim yer için kullanacağımız başlıklarımız bunlar. Açık alanınız var, kapalı alanınız var, ev kullanımınız var, evin bölümleri var ve room'la beraber kullanacağınız ifadeleri in ve at şeklinde yapmış olduk. Anlamı neymiş? DDA. Birbirinden farkı yok. Anlamları yine aynı. Tamam arkadaşlar, o zaman şimdi ne yapıyoruz? Yeri silip bundan sonra şimdi zaman uygulamasına geçiş yapıyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz bir de, o size geçen ders bahsetmiştim. Bir de genel manada bir DDA var ya. Genel. Genel kavramlar. Genel kavramlarda biz yine in kullanıyoruz. Yani o şeyde, düşüncesinde, değil mi? Bu sistemde, işte bu uygulamada, orada muhakkak yer olarak bunu değerlendirebilirsiniz. In kullanımı siz o zaman yarı yolda bırakmayacaktır. Bir diğerine bakalım şimdi arkadaşlar. Neye geçiyoruz beraber? Artık yer yapmıyorum da zaman yapıyorum. Bak zaman. Artık zamana giriş yapıyorum. Şimdi ne yapacağım böyle? Küçükten büyüğe doğru bir zaman uygulaması yapıyorum. Toparlıyorum hızlıca. Şimdi en küçük zaman dilimi ne olacak şimdi sana göre? En küçük zaman ne olacak? Bizim saat uygulamamız var değil mi? Biz saatte ne yapıyoruz? Her zaman at ifadesini kullanıyoruz. Sonra saatimiz geliyor. Ne yapmıştık? At 6 yapmıştık. Saat 6'da ifadesi. Saat ve at artık kesinlikle zamandaki DDA'dır. Yani saatteki DDA'dır. Saat 6'da yapar. Şimdi saati bir büyütüyorum. Bir büyüt. Saati ne yapacağım? Artık çekiyorum güne. Bak gün yapıyorum.
Ne yapıyorum gün uygulamasında? Her türlü gün için on ifadesi biliyorsunuz. Geçen ders yapmıştık bunu, kullanıyoruz. Ne yapmıştık? Atıyorum on Friday. Yani cuma günü. Tüm günler için, daha sonra day biten tüm günler için ne yapıyoruz? On ifadesini, cuma günü şunu yaptım, cumartesi bunu yapacağım ifadeleri gibi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Günün içerisinde tabii bölümler var. Değil mi? Gün içerisinde. Bak bunları bir böyle dallandıralım buradan. Gün içerisinde hangi bölümler var? Sabahtan başla. Bak şimdi. Yani ben niye arıyorum burada? Sabah aramıyorum. Sabahleyin arıyorum. Sabahleyin ifadesi. Ne yapıyormuşum orada? In the morning ifadesi sana sabahleyin yap. Demek ki sabah kelimesi için sabahta ben erken kalkarım, sabah erken uyanırım diyorsan in the morning tercih yapıyorsun. Onu bir daha büyüttüm şimdi ne oldu? Sabahtan sonra ne geldi? Öğlen ifadesi geldi. Yani saat tam 12 ifadesinde, o öğle saatinde. Onu ne yapıyorum ben İngilizce'de? At noon olarak kullanıyorum. Burada kendine bir şey arama, bir mantık arama yani. Biz bunu böyle bileceğiz. Yani şundan dolayı böyle oldu, ondan dolayı böyle oldu gibi yorum getirmiyorum. At noon ifadesi. Şimdi noon'u bir daha yukarıya çektim, büyüttüm. Ne oldu? Afternoon ifadesi var. Afternoon. Yani öğleden sonra ifadesi. Orada ne yapıyorum bu sefer de? In the afternoon kullanıyorum. In the afternoon. Öğleden sonra. Günün öğünleri bitirelim yavaş yavaş. Şimdi yukarı çekiyorum bunu. Ne kaldı geriye? The evening kaldı değil mi? Yani akşam ifadesi kaldı. Önüne geliyor o zaman bu in the evening oluyor yine. Akşam. Yani bak dikkat et. Bu sabah demek değil. Sabahleyin demek. Bu öğle saatinde demek. Bu öğleden sonra demek. Bu akşamleyin demek. Yani o saatte yapmış olduğun şeyi, her görmüş olduğun kelimenin de bunları yapıştırmıyorsun. Böyle bir aktivite kullanımı varsa bunları getiriyorsun. Şimdi akşam bir daha büyüttüm. Ne yapacağım şimdi? Akşam büyüdü. Bu sefer de night oldu. Night. Değil mi? Ne yapıyorum? Geceleyin demem lazım artık. Gece biliyorsunuz night. Önüne getiriyorum bu sefer de at night yaparsam doğru bir iş yapmış olurum. Geceleyin. Başka ne var bir de? Gece yarısı ifadesi var. Değil mi? Gece yarısı. Midnight ifadesi. Burada ne yapıyorum yine? At midnight olarak bunu devam ettiriyorum. Gece yarısı ben film izlerim gibi bir ifade kullanabilirsiniz. Yani ne yapmak arkadaşlar böylelikle? Günün öğünlerini bitirmiş olduk. Gün var, on kullanıyorsun ama günün içerisindeki o zaman dilimlerinde farklı farklı ifadeler in, at, on gibi kullanımınız yine burada, daha doğrusu on yok, in ve at kullanımınız sabittir. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Saati yaptık, günü yaptık. Artık geçiyorum bir üst bölüme, ay bölümüne. Aylarda.
Ne yapacağım aylarda şimdi? Yine atıyorum bir örnek verelim aya. Atıyorum July diyeceğim. Yani Temmuz ayı. Ben şimdi diyeceğim ki Temmuz'da, Temmuz ayında ne yapıyorum? In July. Demek ki ben ayların hepsinde in ifadesini kullanıyormuşum. Şimdi bunu ne yapıyorum? Bir daha büyütüyorum. Artık ne yapacağım? Mevsim ifadesine geçeceğim. Yani yazın, kışın, ilkbaharda, sonbaharda. Atıyorum ne olsun? Winter ifadesi olsun. Winter. Yani kış. Bu kış demek. Bana kışın lazım. Yazın lazım. O zaman ne yapıyorum yine bunun önüne bir tane in ifadesi getirirsem ne oluyor? In winter, in summer, in spring, in autumn gibi, yani yazın, kışın, sonbaharda, ilkbahar ifadesini mevsimler için kullanmış olurum. Onu şimdi bir daha büyütüyorum. Ne geliyor şimdi artık bundan sonra? Bu ne oldu? Bu mevsim oldu. Bu mevsim. Artık bu ne oldu? Yıllar, yıl ifadesinde. Zaten bunu yapmıştık sizinle. Mesela diyelim ki 1958'de in 1958 şeklinde bunu yapabilirsiniz. Yine burada bir tane in kullanımınız var. Peki arkadaşlar, şimdi olayımız şu. Yer ve zaman böyle dağılım gösteriyorsa peki günle ay beraber. Bir gün var, bir de ay var. Ya da gün, ay, yıl beraber. O zaman ne yapacağız? Atıyorum mesela sen şimdi. Bak yazayım şuraya. Mesela 29 Ekim diyeceğim, değil mi? 29 Ekim. Ben şimdi bunun önüne 10 mu getireyim? Aydan dolayı in mi getireyim? Ne yapıyorum? Günle ay beraberse, değil mi? O zaman ne yapıyorum? Bunun önüne bir tane 10 getiriyorum. Çok önemli. Niye? Çünkü 29 Ekim neyi işaret eder? Bir güne karşılık geldiği için artık bunun kullanımı kesinlikle 10 kullanımıdır. Peki gün, ay, yıl beraberse, yani burayı kalkıp bir ne yaparım? 1923 yaparsam, değil mi? 29 Ekim 1923. Bu sefer yıldan dolayı in getirmem lazım mı? Hayır, lazım değil. Aydan dolayı in getirmem lazım mı? Hayır, yine değil. Çünkü 29 Ekim de bir güne karşılık gelir. 29 Ekim 1923 de bir güne karşılık gelir. Yani yine bunun üzerine ben ne yapacaktım önüne? Bir tane 10 ifadesini muhakkak getirecektim. Tamam arkadaşlar, yani zamanlarla beraber kullanımınız da var. Bunları bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında şimdi ekstra kullanacağınız sizin bazı ifadeleriniz daha var. Şimdi onları tahtayı sileyim bir. Onları size gösterelim ve iyice rahatlamış olsun konumuz böylelikle.
Özellikle arkadaşlar bakın ifadeler var. Mesela bizim daha çok böyle şeylerimizde, bizim daha çok böyle özellikle DDA kullanmış. Atıyorum mesela plajda ifadesi. Plajda. Orada bir plajın üstünde olma durumu var ya. Biz orada ne yapıyoruz yer açısından? Ona on the beach diyoruz. O in veya at değil. Yani on the beach. Plajın üzerinde olma durumu. Bunun dışında başka neyimiz var mesela? Yayan. Mesela şu plajda yapalım bunu. Plajda. Mesela yayan ifadesi var. Ben okula yayan giderim. Yayan. Onu ne yapıyorum ben yine? On foot diyorum. On foot. Yani ayaklarımın üzerinde gidelim ifadesi gibi düşünebilirsin. On foot. Yayan demektir. Buradaki kullanım on'dur. Plajdaki kullanım on'dur. Onun dışında ne var? Okula araçla giderim. Yani bir şeyle. Ne demek o? Vasıta ile. Vasıta ile. Nasıl yapacağım burada? By kullanımım var. By bus. Tamam. Otobüs ile giderim okula. By bus kullanımı. Yani bir de biliyorsun burada bir ile var. Buradaki ilenin normal manası with. Buna with car demiyorsun. By car diyorsun ki vasıta ile olduğu anlaşılsın. Peki bunun dışında kullanacağımız başka ifade var mı? Var. Ne var? Bir de böyle telefonda, internette, işte ne bileyim televizyonda, internette, yani iletişim araçlarındaki kullanmış olduğumuz bir de DDA'lık var. İletişim araçlarında. Radyoda, tamam mı? Ne yapıyoruz o zaman da? Şöyle diyebiliriz bunun başlığını da. İletişim araçları için DDA. Nedir İngilizce arkadaşlar? Onun kullanımı on'dur yine. Ne yapıyorsun yani? On TV, on radio, değil mi? On the internet, aklına ne geliyorsa. On the phone, telefonda ifadesi. Yani bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Demek ki iletişim araçlarındaki DDA yapmak istiyorsan muhakkak bunu kullanmak zorundaymışız. Evet arkadaşlar, şimdi bunun dışında şöyle bakalım. Neyimiz kaldı? Bir de şeyimiz var. Tatil kelimesi için kullanım var. Yani tatile veya tatilde ifadesi. Bu da özellikli bir şey. Buna ne yapıyoruz yine? On holiday kullanımı yapıyoruz. Tatile veya tatile gitmek go on holiday'dir. Veya ben tatildeyim, I am on holiday ifadesini kullanıyorsunuz. Burada yine DDA in iç in kullanımı yapmıyorsunuz burada. Evet, silelim tahtayı hızlıca arkadaşlar.
Şimdi size böyle bakın çok saçma bir cümle yazacağım şimdi tahtaya. Yani saçma derken günlük hayatta kullandığım bir cümle değil ama sen konuyu daha iyi anla diye yapıyorum onu. Yoksa bu cümleye ihtiyacım yok. Ama farkı gör diye yapıyorum. Bak şimdi cümlem değişik bir cümle. Diyorum ki arkadaşım yazın pazarları sabahleyin saat 9'da köpekleriyle plajda oynar ifadesi. Doğru yapmışım. Arkadaşım yazın sabah saat 9'da sahilde köpekleriyle plajda veya sahilde oynar. Köpekleriyle plajda veya sahilde oynar ifadesi. Şimdi bakıyorum. Acayip bir cümle. Yani ben bunun neresine şimdi in getireyim, neresine on getireyim ve bunun sırası ne olacak? Bak kuralın şu. Bu cümleyi niye yazdım? Kuralın şu. Hem yer için hem zaman için. Eğer birden fazla yerlik veya zamanlık peş peşe geliyorsa, yani saat, gün, yıl, ay, mevsim, gün peş peşe geliyorsa, mutfak, mutfakta, masada, o zaman ne yapıyorsun biliyor musun? Küçükten büyüğe hareket ediyorsun. Çünkü biliyorsunuz yer sona geliyor. Zaman da en sona geliyor. O zaman küçükten büyüğe hareket ediyorsun. Küçük zaman, büyük zaman, küçük yer, büyük yer şeklinde. Şimdi bakalım cümleye. Oynar diyor. Oynayan kim? Benim arkadaşım. My friend. My friend. Ne zaman oynuyor? Hep yapıyor ya bunu. Geniş zamanda. Hareketli tarafta oynamak hareketi var. Tekil şahıs ve olumlu cümle. Anahtarın ne oldu? Hareket S kuralı oldu yine. My friend plays. Burayı bitirdim mi? Bitti. Bu da bitti. Şimdi ne kaldı? Yazın. Zaman olarak sona gelecek. Doğru mu? Çünkü zaman ifadesi. Pazar yine zaman en sona gidecek. Sabahleyin yine zaman en sona gidecek. Saat 9 zaman yine en sona gidecek. Köpekleriyle kaldı. Bir de plajda kaldı. Plajda ne oldu senin için artık? Yer olduğu için zamandan bir önce geleceği için hangi sıra geldi şimdi şu an? Köpekleriyle ifadesine sıra geldi. Mantığı anladın değil mi? Yer zaman sona gitti. Geriye kalan kelimeler başa geçti. My friend plays. Şimdi köpekleriyle diyeceğim. İle ifadesi. With. Burada by kullanma şansın var mı? Yok. O vasıtasıyla demek. Onu karıştırma. My friend plays with. Şimdi onun köpekleri demem lazım. Onun köpekleriyle. With her dogs.
Tamam. Şimdi yaptın mı? Bu da gitti. Şimdi geriye kaldı? Yer ve zamanlar kaldı. Önce yer mi geliyordu, zaman mı geliyordu? Tabii ki önce yer geliyordu. My friend plays with her dogs. Şimdi yeri koy. Buradaki yer ne? Plajda. Onu nasıl yapmıştık İngilizce'de? On the beach yapmıştık, değil mi? Plajda. Yeri de getirdim. Şimdi ne yapacağım? Zamanlar kaldı ya. Şimdi kuralı hatırla. Küçük zamandan büyük zamana doğru gidiyorum. Küçük zamandan büyük zamana doğru gidiyorum. My friend plays with her dogs on the beach. Şimdi buradaki en küçük zaman hangisi? En küçük zaman. Saat 9 var, sabah var, yazın var, pazar var. Tabii ki saat buradaki en küçük zaman. O zaman ne yapıyorum? En küçük zamanda saatlerde ne geliyordu önüne? At kullanımı geliyordu. At 9. Şimdi büyütüyorum bunu. Sabahleyin diyeceğim. Onun bir büyüğü çünkü sabah. Ne yapıyorum orada sabahleyin derken? Sabahleyin ifadesi. In the morning. Onu şimdi bir daha büyütüyorum. Sabah ne yapacağım artık? Burada hangisi var? Gün meselesi var. Pazarları yani. Pazar günleri yani. Ne geliyordu günlerin önüne? On Sundays. Tamam. Bir daha büyütüyorum şimdi onu. Ne kaldı geriye? Yazın ifadesi kaldı. Yazın. Bir daha büyüttüm şimdi onu. Yaz neydi? Summer'dı. Peki mevsimde ne geliyordu önüne? In ifadesi geliyordu. In summer dediğin zaman hem yazı kullandın, hem pazarı kullandın, sabahı kullandın, ve saati kullandın ve cümlen böylelikle sonlanmış oldu. Ne oldu yani? My friend plays with her dogs on the beach at 9 in the morning on Sundays in summer. Süper cümle değil mi? Mantıksız. Yani ben size öğreteyim diye bu cümleyi geliştirdim ama tüm hatlarıyla görüyorsun DDA ifadelerini. Yeri de zamanını da gördün. Yani şunların her birini sen, ona dikkat et bir de, ayrı ayrı kullanmak zorundasın. Ben bir tane kullandım, başka kullanayım diyemiyorsun. Hepsini önlerine ayrı ayrı getirmek zorundasın. Yani iki tane in, iki tane at yine bu şekilde peş peşe gelebilir. Tamam arkadaşlar, böylelikle ne yapmış olduk? Artık bu DDA konusunu gündemimizden kaldırmış olduk. Diğer derslerimizde artık yeni zamanlara girişlerle, yeni yapılara devam edeceğiz. Lütfen kitabımı almayı unutmayın. Buradaki ifadelerin hepsi kitabımızda var. Yine oradan bol bol örneklerinizi çözüyorsunuz. Onun dışında Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bana DM'den yazabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında başka diyecek bir şeyim de yok. Benden bugün bu kadar. See you, take care of yourself. Bye bye.